Hanımlar beyler, iki harikulade genç adamla beraberiz. Ufuk Beydemir ve Ragıp Narin. Hoş geldiniz. Alkışlıyoruz onları. Aranızda biraz yaş farkı var. Ben daha büyük olandan başlayayım. Daha önce de programda konuk almıştım. Ufuk Beydemir'le e, iki seneden e, biraz fazla oldu galiba. Sen o zaman daha küçüktün. Şimdi de aynı yakışıklılıkla duruyorsun.
Teşekkür.
Bu şey burnuna şey takmışsın, o var mıydı?
Vardı, vardı.
O da vardı. Burana beyin çizmişsin göğsüne.
Hepsi mevcuttu abi.
Hepsi mevcut. Diğer dövmelerini, evet bilmiyoruz diğer dövmelerini.
Bu sefer daha çıplak olabilirim. Evet.
Her yerinde dövme var mı?
Ee, yok o kadar değil aslında.
Ha. Böyle nasıl yani mesela sürprizli mesela soyununca bir an, aa dövmeye bak mı diyoruz?
Yok yok öyle bir durum değil.
Öyle bir durum yok. Evet. Soner abi sen hiç dövme yaptırdın mı?
Yok.
Evet.
Ama Ufuk'un dövmelerini çok merak ettim.
Evet, evet.
Göstersin bize bence.
Evet, yani. Evet. Gibi o günler gelirse biz ileride çıplak program yapmaya başlarsak o zaman göster dövme.
on ikiden sonra.
<laughs> Evet.
O.
on iki. Bizim tabii e, eskiden böyle on ikiden sonra o kırmızı kuşak bir dönemi vardı. Orada o dönemde kimsenin ahlakı bozulmadı maşallah. Hiç öyle bir şey olmadı ama aman herkes soyundu moyundu. Birbirlerine dövmelerini gösterdiler falan filan. Bir şey olmadı. Hiçbir şey değişmedi. Nüfus bile artmadı o yüzden. <laughs> Yani öyle bir şey olmadı. Peki. Yeni şarkı yaptın, Ellerin Uzansa. Ee, söz ve müzik sana ait. Nasıl söyledin o şarkıyı? Yine böyle kirli kirli mi söyledin?
Tabii ben onu yapmazsam şarkı söylediğimi hissetmiyorum. Onu yapmak zorundayım.
Bu kirli vokal nasıl oluyor ödül? Kirli vokal. Bir bana bir kirli gösterir misin mesela? Bir temizini göster, bir kirlisini göster.
Benimki doğalından kirli ama temiz için desek olmaz. Benden çıkmaz o temiz yani. Bende aşağıda var çünkü bere. Ama onda vardır muhtemelen ya da onda vardır temiz bir ses. Bende yok.
Temiz çok bende de yok sanki.
Hı.
Ben de biraz temiz herhalde.
Ee, yeni bir tweetin e, Kasım ayında atmışsın. Gerçekten iğrenç bir hayat ama bir iki gün önce yayınladığın yeni şarkını konser alanındaki herkes bağıra bağıra söyleyince yaşamaya devam ediyorsun. Baba bu ne yaşamışlık ya. Ha? Maşallah sana. Ha?
Ya evet ben çok sıkıldım son iki senede çünkü.
Hmm.
Ee, Twitter'da kullanmıyordum aslında pek.
Çat diye onu o gün koydun, evet.
Oraya da düştüm. E, oraya da düştüm.
Evet, düştüm deme ya. Yani ben de bir tweet falan atmıyorum ama orada orada da bir çarpışma var, zihinsel bir çarpışma.
Peki. Evet, evet, evet.
O da güzel. Ee, yurt dışında bir müzisyen bir gitar almak isteyince bir gitar alıyor. Biz bir gitar almak istediğimizde on gitar alıyor gibi bir gitar alıyoruz Tuncer.
on yedi gitar oldu ama şimdi galiba. Ben onu attığımda onmuş. Demek ki şimdi on yedi gitar olmuş.
Ha. Evet. Yani bu çok önemli bir şey aslında bu söylediğim.
Öyle. Çünkü, e, yani bilmiyorum ben şahsen Müzikten kazandığımı yine müziğe yatıran birisiyim. Fetişim de var gitarla ilgili, amfilerle ilgili.
Bende de var amfiler şey, evet ama.
Biliyorum, biliyorum. Ee, oraya girersek üç gün konuşuruz muhtemelen.
Ama bizimkiler hep Tuncer'in evinde şimdi. Ha.
Ee, şöyle, bence ben böyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Yani işini beslemek adına, yelpazeyi genişletmek adına böyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef e, çok zor. Yani işte şu şuraya geliyor konu. E, gerçekten bir gitar alırken on yedi tane alma, almaya çalışıyorsun gibi bir savaş içindesin. Ama işte falanca John Mayer'ın evine bilmem nesine baktığın zaman, setup'ına baktığın zaman her şarkı için bir, bir gitarı var mesela adamın çaldığı. Ee, çalmadığı da gitarlarını da taşıyor konsere. Ve bu bir lüks değil aslında. İşinin e, geldiği seviyeyle ilgili bir gereklilik aslında. Bizim buna ulaşmamız mümkün değil. Dolayısıyla ondan sonra aslında bu şuraya kadar geliyor. İşte Türkiye'den e, uluslararası bir sanatçı çıkmıyor. Çıkamaz çünkü mümkün değil yani.
Hı, hı.
Bizde o iş disiplini ve profesyonellik ve anlayış olması mümkün değil. Dolayısıyla zaten adamlara onların müziğini satmaya çalışıyoruz gibi oluyor bizim için. O da mümkün değil.
Hı, hı, hı.
Ee, bilmiyorum, ben bir şekilde kapana kısılmış hissediyorum ve sadece aslında kendi fantezim için aslında alıyorum bunları da.
Hı.
Dinleyici için falan da değil. Çünkü onu da anlamıyorlar. Görüyorum ki sold out yapan bir sürü sanatçı, ee, ne bileyim bir tane kariyerinin başında aldığı saçma sapan bir gitarla hala devam ediyor. Bununla mutlu.
Bunu çok iyi anlıyorum. Ayrıca da bunları bunları söyledi, bunları söylediğin için de teşekkür ederim.
Ben, ben böyle mutlu olamam yani.
Çünkü böyle bir e, biz bize yakın ve tatlı oturup konuşmanın aslında böyle sonuçları e, olabilir mi acaba diye merak ediyordum. Bunu genç bir insandan duymak şöyle hoşuma gidiyor. Tabii ki bu biraz depresyon ifade eden e, sözler bunlar ama bir yandan da çok değerli. Bunların bir tarihte söylenmiş, telaffuz edilmiş olması, çekinilmeden söylenmiş olması bu cümlelerin. Bugün burada programda söylemedim galiba. Program dışındaki konuşmaları da bazen program içindeki konuşmalarla karıştırıyorum ama bu e, Selçuk Yöntem abimizin çok güzel yorumladığı Salieri karakteri Amadeus'ta programda söylemedim galiba bunu. Yani diyor ki o zamanın Hristiyan e, ve sofu din e, Dindar inanışıyla e, diyor ki Tanrı'ya yakarırken e, diyor ki Tanrım bana e, yetenek ver. Ben seni seviyorum, senin sesini, senin e, seni anlatmak istiyorum insanlara ve müzikte beni e, bütün Avrupa'da bir kuyruklu yıldız gibi e, var olmamı sağla. Böyle bir besteci olayım ben. Ama bütün bu yeteneğin yanında da bana şöhret ver. Niye şöhreti istiyor? Influencer olmak için istemiyor, değil mi? O şöhreti istemesinin nedeni bana konfor ver diyor. Bu, e, bu çabamda, bu yolculuğumda bana şöhret konfor sağlasın. Yani yeme, içme, müzik aleti bulma vesaire, şu evde oturma, bu evde oturamama gibi dertlere düşmeyeyim ki senin için üretmeye devam edeyim. Bu, bu replik, Peter Shaffer'ın yazdığı Amadeus'taki bu replik bence sanat ve şöhretin ne olduğunu çok güzel anlatan bir replik.
Evet.
Yani niçin şöhreti ister? Picasso niçin şöhreti ister? Sürekli resim yapabilmek için, gidip fabrikada çalışmamak için.
Tabii.
Değil mi? Ee, atıyorum bir müzisyen, sevdiğimiz bir müzisyen niçin şöhreti ister? Çünkü sürekli üretebilmek için, o, o konfor içinde olmak için. İşleri kolay hallolsun diye, güzel evlerde otursun, üretmeye fırsat bulsun, yakacak, giyecek, yiyecek, içecek derdiyle uğraşmasın diye.
Sanki ama öyle olunca da o üretim eksiliyor gibi geliyor bana.
E işte o salakların başına geliyor.
Her şeyin fazlası zarar yani ortasını.
İyi bir sanatçı, iyi bir sanatçı konforu gayet güzel hazmeder. Apartman dairesi biriktirme yarışına girmez. Ee, ya da bilmem nerede ticaret yapma, bilmem ne yapma yarışına girmez. Çünkü ticaret başka bir şeydir. Sanatçı bütün kazancını tekrar sanatına yatırır. Dolayısıyla senin gitar parasından yakınman dünyanın en doğru şeyidir.